Kıymetli öğretmenlerimizi ve sevgili öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Seramik sergimizde
Anadolu'nun ilk, Türkiye'nin ise 3. devlet lisesi olan ve Rıfat Ilgaz'ın kaleme aldığı Hababam Sınıfı eserine ilham kaynağı olan Kastamonu Abdurrahmanpaşa Lisesi'nin 140. yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Tören öncesi Kışla Parkı'nda toplanan mezunlar marşlar eşliğinde Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü. Burada yapılan törende Atatürk ve Şehit Şerife Bacı büstlerine çelenk sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Okul Müdürü Hüseyin Mısırlıoğlu törende yaptığı açıklamada okulun geçmişten bugüne taşıdığı değerleri ve misyonuna değindi. Okulun kültürel değerlerine de vurgu yapan Mısırlıoğlu şöyle dedi.
Bugün Kastamonu'nun kalbinde yükselen bir abide gibi duran, tarihiyle yalnızca bir okul değil, bir kültür ve karakter inşa eden Abdurrahmanpaşa Lisesi'nin 140. kuruluş yıl dönümünü idrak etmenin haklı gururunu ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Lisemiz Osmanlı'nın son döneminden Cumhuriyet'in ilk yıllarına, bu milletin geçirdiği her büyük dönüşümde hem tanık hem de aktör olmuştur. Şehrimizin derinlikli kimliğinden, Anadolu irfanından, zamanın ruhundan beslenerek yoğrulmuş bu büyük çınar, tam 140 yıldır öğrencilerine yalnızca bilgi değil, ahlak, duruş, sorumluluk ve umut vermektedir. Bugün burada yalnızca bir yıl dönümü kutlamıyoruz. Aynı zamanda bu köklü geçmişin geleceğe uzanan köprüsünde durarak yeni bir sayfa açmanın eşiğindeyiz. Lisemizin vakur binasına her baktığımızda sanki şefkatle kollarını açan bir anne gibi bizi bağrına basan, zamana meydan okuyan bir duruş görüyoruz. Bu yapı gövdesiyle bizi saran, dallarıyla bize yön gösteren, kökleriyle geçmişine tutunan asırlık bir çınar gibi her birimizi selamlıyor. Ve bizler o çınarın gölgesinde serinlediğimiz gençlik yıllarımızı hatırlıyoruz. Her birimiz bu okulun duvarlarına, sıralarına, bahçesine kendi hikayemizden izler bıraktık.